Ferdi Tayfur ve Necla Nazır'ın kızı Tuğçe Tayfur sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla takipçilerine müziği bıraktığını duyurmuştu. Maneviyatım ağır basıyor diyen Tayfur sosyal medyadan fotoğraflarını da sildi. Ünlü isim ayrıca nişanlanıp 15 günde ayrılıp sonra yeniden barıştığı nişanlısından da ayrıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Necla Nazır ve Ferdi Tayfur'un şarkıcılık yapan 34 yaşındaki kızları Tuğçe Tayfur sahneleri bıraktı. Bu sektörde yıllarca yaşadıkları zorluklardan bahseden Tayfur, maneviyatım ağır basıyor, şampanya gönderilmesi bana ağır geliyor demişti. Sahneyi bırakan Tuğçe Tayfur sosyal medyadan dekolteli pozlarını da paylaştı. Necla Nazır ile Ferdi Tayfur'un şarkıcı kızları Tuğçe Tayfur 3. kez nikah masasına oturmaya hazırlanıyordu. Evlilik yolunda ilk adım atan Tuğçe Tayfur sevgilisi Burak Kalfa ile nişanlanmıştı. 15 gün sonra nişan atan Tayfur sonra sevgilisiyle yeniden barışmıştı. Ancak bu barışma da uzun sürmedi ve Tuğçe Tayfur Burak Kalfa ile ayrıldıklarını duyurdu. Tuğçe Tayfur yaptığı paylaşımda Burak Bey artık fire paylaşımında bulundu. Yani özgür açıklamasını yaptı. Yaptığı açıklamada parmağındaki yüzüğün de olmadığını göstererek subliminal bir fotoğraf özgürlüğünü duyurmuş. Ben hiç kartları kapalı oynamadım. O yüzden onun bu özgürlük paylaşımına katıldığımı söyleyeyim. Allah yolunu iyi insanlarla karşılaştırsın ve çok mutlu olsun dedi Tuğçe Tayfur. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.